Merhaba arkadaşlar. Bugün üslü sayılarla ilgili kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün soru çözümlerini yapacağız. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Ne demiş? 2 üzeri 3 ve 2 üzeri 4 işleminin sonucu nedir? 2 üzeri 3 yazalım şöyle. Çarpı 2 üzeri 4'ün çarpımının sonucunu soruyor bize, değil mi? Ne yapıyorduk? Tabanlar aynı ise üstleri topluyorduk, değil mi? Burada ne yapacağız? 2 üzeri 3 artı 4 o da eşittir 2 üzeri 7. Sonuçları bu şekilde görebilirsiniz. Ya da nedir bunun sonucu? 128'dir değil mi? Yani 2'yi 7 defa yan yana çarptığımız zaman sonucun 128 olacağını bulabiliriz. O zaman cevabımız nedir? Adana. Gelelim ikinci soruya. 25 üzeri 3 işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? 25 neyin karesidir? 5'in karesidir değil mi? 5'in karesinin 3. kuvveti. Üstün üssü değil mi? Bu nasıl yapıyorduk? Üstün üssü ifadeleri ne yapıyorduk? Üstleri çarpıyorduk değil mi? 5 üzeri 2 çarpı 3 o da eşittir 5 üzeri 6 o da eşittir nedir? 625. 5 6 defa yan yana çarptığımız zaman elde edeceğimiz sonuç budur. O zaman cevabımız nedir? Bursa. Gelelim 3. soruya. 3 üzeri 6 bölü 3 üzeri 2. Burada bölme işlemini yapacağız. İfadelerde bölme işlemini nasıl yapıyorduk? Bakalım şimdi. 3 üzeri 6'yı bölüyoruz 3 üzeri 2'ye. Üst ifadelerde tabanları aynıysa ne yapıyorduk? Üstleri çıkarıyorduk değil mi? Üstten alt tarafı çıkarıyorduk değil mi? Yapalım. 3 üzeri 6 eksi 2. O da eşittir 3 üzeri 4. O da eşittir nedir? 3'ün 4 defa yan yana çarpımı nedir? 81. B seçeneği. Bir sonraki sorumuz 10 üzeri eksi 3 ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? 10 üzeri eksi 3 nedir? Bunu nasıl yazıyorduk üst ifadelerde? Eksi kuvvet varsa nasıl yazıyorduk? Çarpmanın tersi neydi? Bölme işlemi yapıyorduk değil mi? 10 üzeri 3 yapıyorduk. 1 bölü 10 üzeri 3. 1'i 10 üzeri 3 bunu ifade eder. 1'i 10 3 defa yani çarpımıdır değil mi? Yani o da nedir? 1000'dir değil mi? Bunu nasıl yaparız? 1'i 1000'e bölersek nedir? 3 tane 0 kaydırmamız lazım değil mi? O da 0,001'dir. Cevap nedir o zaman? Adana'dır. Gelelim bu ne demektir? Üslü ifadelerde negatif bir sayıysa üst taraf tekse nedir sonuç? Negatiftir değil mi? Yani burada ne yapacağız? Eksi 4 3 defa yan yana çarptığımız zaten bunu göreceğiz zaten. Eksi 4'ü 4 defa yan yana çarparsak sonuç ne olması lazım? Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi. Sonuç eksi çıkacağını biliyoruz. Peki çarparsak ne olur? 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64 değil mi? O zaman cevabımız nedir? Adana. Aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur demiş. Çok güzel bir soru. Önemli. Böyle bir işaret koyalım. Çünkü çok karıştırılan bir yer bu. Bir sayının kuvveti ne olursa olsun sonuç neredir her zaman? 1'dir değil mi? 1'in şöyle yazalım. 1'in tüm üsleri 1'dir. Peki B seçeneğine bakalım. O zaman bu seçeneğimiz nedir? Yanlıştır değil mi? Gelelim buna. 0'ın n'inci kuvveti her ısı eşittir 0'dır. Ama n 0 olmamak şartıyla. Ama 0 olursa ne oluyordu? Tanımsız değil mi? Belirsiz bir sayı oluyor. Ondan dolayı nedir? B seçeneğimiz doğrudur. Mesela şöyle diyelim buna. 0 üzeri 1 nedir? 0'dır. Ama 0 üzeri 0 nedir? Tanımsızdır değil mi? Gelelim Diğer seçeneğe bakalım. Bunları inceleyelim. Eksi 3'e bakalım. Eksi 3'ün 4 defa yani çarpımı. 400 negatif sayılarda. Üst taraf tekse sonuç neydi? Pozitifti değil mi? Burada ama negatif demiş. Bundan dolayı nedir? Bunun sonucu ne olması lazım? Pozitif olduğu için 81 olması gerekiyor. Bundan dolayı nedir? Bu da yanlıştır. Gelelim şuna bakalım. Eksi 2'nin 3 defa yan yana çarpımı. Negatif sayılarda üst taraf tekse sonuç ne olması lazım? Negatif olması lazım. 2'nin 3 defa yan yana çarpımı nedir? 8'dir. Bu da yanlış. Gelelim 8. sorumuza. Yine üstün üslü işlemi var burada. 6'nın ikinci kuvvetini, 3. kuvvetini sormuş. İşlemin sonucu nedir demiş. Bunda ne yapıyorduk? Kuvvetli kuvvetli sorularda üstleri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk değil mi? 2 çarpı 3 dememiz lazım. Bu da nedir? 6 üzeri 6'dır. 46.550 46.656'dır. Değil mi? B seçeneği. Gelelim son sorumuza. 4 üzeri 0 işlemin sonucu aşağıdaki hangisidir? Her sayının 0. kuvveti her zaman 1'e eşittir. Bu da bir özelliktir. Yani 4'ün 0. kuvveti nedir? 1'dir. Örnek verelim mesela. 25'in 0. kuvveti yine 1'dir. O zaman doğru cevabımız nedir? C seçeneği. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Elim şu an durmuyor. Teşekkür ederim.